Başlık. Evet. Şimdi bakın burada koazervatın ne kadar kesin ve net olduğunu söylemişti. Bir geçelim. Bakın burada yine kendi kitabında, deminki kaçıncı sayfaydı? Caner bir öncekine bakalım. Sayfa 67, geçelim. Sayfa 74'e bakın, diyor ki canlılık çok büyük bir ihtimalle cansızlıktan ve kendiliğinden oluşmuştur. Büyük bir ihtimalle. Biraz önce ihtimal ihtimal yok diyordu. Çok kesin söylüyor. Ve 27 yerde geçiyor. Yani dedik ya, tutarsızlıkları bilerek, isteyerek, tasarlayarak insanları yanıltmaları. Eğer çok büyük bir ihtimalse deminki bu kuşkusuzluk neydi? Bu netlik neydi? Sadece arada kaç sayfa var? 74, 67. Birkaç sayfa var. Yani insan yazarken